Dinliyorum.
Şimdi yenge sen dinle asıl. Dinliyor musun yenge?
Dinli kayda da alıyorum.
He, ben değil, bana bakmıyorsun ki.
Yok. Buradan bakıyorum.
Şimdi pan geçenlerde e, bu yazın başında iş alıyorum.
Stüdyo master. Şunun haline bakar mısın ya?
Diyorum ki adama
Yok yok, ben bunlara bakasım
En az
üç yedi yüz elli.
yok.
yirmi yıllık şunun.
Başka bir şeye bak.
Posası çıkmıştır onun.
Hacı başkasından fiyat istedim.
Bunu niye açtınız ya? Vay anam vay.
on iki bin lira verdi birisi. sekiz bin lira verdi. Sonra bir öğrendim ki pandemiden sonra fiyatlar çok fazla değişmiş. Ben hala pandemiden önceki fiyatlara adamı veririm Ergül'e.
Çok fazla.
Kur, ben de bir beş yüz lira alırım. üç yüz beş yüz lira. İş yapmış oluruz diye bakıyorum. Bu da şimdi hala pandemiden önceki fiyatlarda kalmış.
Evet.
üç bin liralık hoparlör olmuş yedi bin lira, haberi yok.
Niye?
Sen git bir şu kafanı bir yıka, kendine gel.
Aşkım seni malzeme olarak kullanıyorlar şu an.
Bak Levent, Levent'in ilanı hala duruyor çocuğun.
Evet.
Ha, Levent dursun.
Abi bak bu çocuktan çok malzeme aldılar ve sağlam malzeme için.
Aa, burada ses kablosu vardı. Ne oldu şimdi?
Kaç para Ergül abi?
Kim çal? <gasps> Ulan Gürkan.
Göstereyim.
Ulan Gürkan senin.
Şuraya hiç gerek yok.
Ben yine mini jack kablo yapmak zorundayım.
Burada baktım mesela iki bin altı yüz.
Aşkım bu konuda bir şey söylemeyecek misin?
iki bin dört yüz yani bu şu demek iki bin lira.
Evet.
He?
Hoca öyleyse demeyeceksin Ergül Dursun buna garanti
Abi.
Şey Ergül.
veriyor demeyeceksin ha.
Ergül.
Beni ilgilendirmiyor.
Abi garanti olayına girmeyeceğiz zaten ya.
Şuraya Ergül şuraya mini jack kablolar,
Söyledim ben Abdül abi ya.
Dorukcuğum,
kesim kablolar
Heh.
aşkitom.
Heh.
koymuştum, gördün mü?
Bu iki vatandaş da seni bugün malzeme olarak
Ben on gündür ilk defa dün girdim, bir de bugün.
Ben de
görüyor.
Getirir misin?
gelmiyorum da.
Yaklaş. Yaklaş.
Hayır, böyle bir malzeme varken diyorlar.
Yaklaş. Masal Doruk. Öyle ben Manas falan dinlemem. Masal Doruk.
Ma masal, masal okuma bize, bırak bu işi.
Yaklaş. Evet. Ben Doruk. D J'lik yapıyoruz da şu an
Masal okusu değil, mabal okuyor.
Ergül şu Masal Bey'in
hangi masamızı tanıyoruz?
Ağzını mı? Ağzını mı?
Masal Bey'in ağzını doldur.
D M X yirmi dört nokta dört dijital mikser. Bakın söylüyorum. D M X yirmi dört nokta dört dijital mikseri tanıyoruz.
Bu da Abuzer abimiz.
Neler var bunda?
Bu ne demek oluyor yirmi dört nokta dört?
Ya bir dakika arkadaşım karıştırma.
Abi onda tiz, tiz var, mid var, bas var, o kadar.
Bak. Bitti. Burayla, burayla hiçbir işiniz yok. Bunlar ee, pavyon modu diyoruz arkadaşlar.
Neydi onlar?
İşin esprisi bir tarafa. Ee, kemanı buradan, klarneti buradan.
Niye yan taraf alsak olmuyor mu?
Olmuyor abi. Bana uymuyor.
Yok, oradan çalışacağız illa.
Master'a yakın olsun, master'a.
Şimdi burada Squid Game.
Kaçacak ya, açıp kaçacak ya.
Bak.
Yakın olsun.
<laughs> Aynen. <laughs> Ağaç kaç.
Abi
Savun. Biliyorsunuz dünyayı sarsan bir oyun var. Film var. Ee, Kore'de çekilen. Squid Game. on altı bölümlük Squid Game.
Türkçe meya, Türkçe anlamını da söyle, biz bilmiyoruz.
Ha. Ee, oynanan bir oyun.
Hamam oyunu.
Müthiş. Bakın o burada.
<laughs>
O burada. Göster.
Harbiden Türkçe anlamı ne?
Abi bir şey diyeceğim. Akşamleyin dizi izlemek istiyorum.
Suite hamam demek.
Oradan <laughs> izleyebiliyor muyum?
Evet Abdül abi güzel bir şey söyledi. Hangi
Ne?
Oradan T R T biri çekiyor mu?
kanal? Televizyon.
Film iz- dizi izleyeceğiz.
Çekiyor, çekiyor.
Abi Bluetooth'u var bunun.
Buna basmayın. Yasaklı kanallara geçiyoruz. Bunlar Ergül abi izliyordur büyük ihtimalle. Biz gittikten sonra tahminen.
Yasaklı değil ki, bana ya serbest.
Serbest mi bunlar?
Tabii canım.
Kanallar.
Ya
Kablolu t- kablolu T V var orada.
Tamam. Kablolu T V var. Kablomuz, kablomuz işte gösteriyorum.
Bluetooth'lu.
Ulan.
Kablomuz burada.
Siz ne yapıyorsunuz? Abuzer Bey.
Ben mini jack arıyorum.
Seni kesecek bir şey arıyor.
Mini jack yapacak, mini jack yapacak.
Falçata mı? <laughs>
Ha tamam.
Seni kesecek bir şey arıyor adam.
Sesini keseceğim onunla.
Arkadaşlar ses, ses, ışık. Bakın söylüyorum, depomuzdayız. Ergül abi biliyorsunuz ortağımız bu işte. Manas Ajans'la çalışıyoruz bunu.
Hay bunu yayınlamayacağım.
Diğer videoların, yok ben alacağım onu. Diğer videoların hepsinde anlattık zaten bu konuyu. Evet, bir şov yaptı. Piyanistlerin yaptığı gibi şöyle bir hareket vardır.
Dur ama.
Do majörden başlanır, si bemolde biten bir hareket vardır. Bunu genelde Ümit Yaşar tarzındaki piyanist arkadaşlar çok yapar rahmetli.
Ya Ümit, bir şey diyeceğim.
Atilla Kaya çok yapardı avcılar.
Ümit Yaşar nefesli çalıyordu ama piyanist değil.
Nefesli mi çalıyor?
<laughs>
Yok yok, o kendisi çalmıyor. Arkadaki piyanistlerinden bahsediyorum.
Olur mu?
Yok yok.
Nefesli. Ümit Yaşar nefeslici.
Piyanistinden bahsediyorum. Şu hareket taverna taverna modunda taver, he, taverna modunda çok iyidir.
Nefeslici lafa bak. Nefesli çalıyor.
Şu hareket.
Tabii onu Cengiz Cengiz Kurtoğlu senin adamın.
Cengiz, Cengiz tabii.
Senin adamın Cengiz Kurtoğlu.
Benim çok seviyorum. Cengiz abiye de buradan selamlar olsun. Unutmadım ben o gün. Neyse oraya girmiyorum. Şimdi Atari moduna, <laughs> Atari moduna geçti alet.
Senin
bin dokuz yüz doksan ikiler.
Bir şey diyeceğim. Bir de P U B G oynayabiliyor musun onu? <laughs>
Oynuyor muyuz? Yiğit, P U B G oynanıyor mu bunda?
Aa o zaman ben geçeyim buraya.
Gelme. Ya bir git. Oynanıyor mu oğlum bunda P U B G?
Aha.
He?
Oynanıyor de, oynanıyor de.
Sana bir şey diyeyim, roman havası bile oynuyor
Oynanıyordur ya.
Roman havası dokuz sekiz sistemler var kayıtlı.
kendine.
Ee, bizim çok kazık dediğimiz Acem Kızı dışında pek türkülerde rastlanmayan on altı sekiz ritimler vardır. Aksak deriz.
Roman havasına girmeyin oğlum.
Serbest çalışma o da var.
Roman havası
Hatta on yediye doğru gidiyor alet. İçeri bir göstersene başı.
O mini jakları çalanın buradan var.
Hakikaten arkadaşlar ses, ışık, trans. Zaten bir gezdir ondan sonra kapıya bilirsin.
Abi şimdi İsmail abi
Genelde
Ha abi.
trans.
Ergül Bey benim çekimlerime uyuz oluyor ama.
İsmail abi transfer nakliye demek.
Ya bunun ağzında İsmail hiç iyi durmuyor. Sen Doruk der misin bana ya?
Doruk Bey.
Vallahi iyi durmuyor sende. Niye?
Trans, trans nakliye
Allah
İsmail der misin?
demek.
aşkına her şey durur.
Abuzer abi İsmail der
Ha göbekte.
<laughs>
misin?
İsmail Bey.
Göbeğinde bardak duruyor adamın.
Bu durdu.
<laughs> Bak trans nakliye demek, taşıma demektir. Trans.
Tras. Hep söylüyor.
Ulan beyefendi.
Turus.
N'yi yut, N'yi yut.
Turus. Biz bu işin esprisini bana hep yıllardır ben e, trasa turus diyorum, trans diyorum.
Hala diyorum ya.
Hala mı diyorum? Bak hala diyormuşum. Neydi Abuzer Bey?
Trans. <laughs>
Böyle diliniz ön tarafa doğru çekip trans.
Bravo.
Bu iş.
Trans değil, tras.
Trans.
Arada s- yok.
üç yüz otuz üç.
Trans. N'yi çıkar.
Neyi çıkarayım?
Bir şey kalmıyor neye
N.
Bir
N harfi var ya.
çıkarınca.
şey kalmadı ki.
Adamda bir şey kalmıyor.
Hani şöyle ya.
Bende kalmıyor.
Bak böyle bir çizik, böyle bir çizik, böyle bir çizik. Onu sil aradan.
Tamam çıktı. Tras.
T, R, U, U, S.
Turus.
Aradaki N'yi çıkar.
Okuma.
Okuması trus, söylemesi tras.
Yazması turu.
Şimdi ben bunu e, okuma, yazma.
Okuması
O da ayrı bir cins.
Bir dakika.
Yazması Turus.
Bir dakika, bir dakika. Oku.
O da ayrı bir kro.
Okuma yazma farklı olursa ben iş alamayacak mıyım?
Bir de bir şey diyeceğim ben. Bir şey diyeceğim ben. O, ben zaten ilkokulu terk ettim. Askere giderken beni aldılar.
<laughs> Bak ilkokulu terk ettim askere giderken bak.
Yani sen bana sorma.
Abi, abi Allah öğretmenime bak.
Askere giderken ilkokul.
Ne kadar uzun bir ilkokul.
Öğretmenime bak.
Ay ben kırıldım.
<laughs> Ne kadar uzun bir.
Ay, son kelimeyi bir daha tekrar eder misin? İlkokulu.
Düzeltiyorum. İlkokulu bitiremeden askere gittim.
Sen ne içtin abi ya?
Tamam o da yirmi oluyor zaten.
Beyler
Uzun süre
Heh, yani.
çay var.
ilkokul diyoruz biz buna.
Heh.
İlkokulu bitiremeden askere aldılar beni.
Siz bugün ne içti?
Sen benim söyleteceğim şeyi boş ver.
Şu e, Ergül abi, Gürkan'ı arar mısın?
Abi.
Çay demlerken bir şey mi koydu içine?
Abi alkol kontrolü yapabilir miyim Abuzer abi?
O Gürkan'a küfür edeceğim. Mini jack almış.
Gerek yok ki. Buranın havasının böyle.
Gürkan.
Yani havayı temiz.
Hayır, çayı Gürkan demledi ya.
Gürkan.
Çayla ilgisi yok, havayla böyle. Bu iki ne, derin nefes çekiyorsun burada, bu hale geliyorsun.
Gürkan. Böyle yapıyorlar sana. Bu, bu Allah'ın verdiği parmak. Bunda sıkıntı yok ama.
İsmail abi olmasa biz de
Niye bunu başkası
Ya
böyle...
mı verdi?
İsmail yok. Sen de durmuyor bak, yemin ederim durmuyor.
Yenge, İsmail abi olmasa biz de böyle neşelenmeyecektik.
Vallahi durmuyor bunda ya.
Abicim o adamın göbeğinde bardak duruyor, o nasıl durmasın?
<laughs>
Allah çarpsın durmuyor. Az önce durdu böyle.
Aldım.
O az önce dur, şu an durmuyor ya. Neyse mikser.
Kendisi de durmuyor zaten.
Mikser.
O mini jack'ı çalana var ya.
Ergin abi bunun X otuz iki ile
Nereye? Ha, burayı çekecektik, dur.
Ergül.
bana bak, X otuz iki'deki fark yok, sen bunu çözdün dedi ya.
Ergül.
Bu X otuz sizinkinden tek farkı bu otomasyonu değil yani. Düğmeler atmıyor.
Atmıyor.
Daha
Kitlemiyor tamam.
Çektiği zaman her şey
doğrusu bu da bu da otomasyon. Ama bu çeyrek otomasyon, o yarı otomasyon. Şimdi bunun motorları yok.
Bunlar oynanıyor yani.
Ee, Ergül, mini jack var mı?
Geri kalan her şey bitti.
E nerede bu? Benim yaptığım.
Senin yaptığın bu, benim yaptıklarım yok,
Sen
Bunlar şimdi
seninkiler.
mini jack'tan kastın ne, şey mi?
burada e,
İki
Mini jack'a erkek
Toz,
tanesi bunda.
mini
toz kablosu mu?
olay karıştı orada.
He?
Ben size şöyle depoyu gezdireyim.
Mini jack'tan, mini jack'tan, şey, mini jack'tan şöyle.
Mini jack ya V C D kablosu şuraya giren de.
bilgisayar kablosu.
Toz kablosu oluyor mu?
Şöyle.
Aha, mini jack'tan soğuk.
He?
Ne yapacaksın ki abi?
Ergül.
Ne yapacaksın sen?
Film izleyeceğim.
Bluetooth'tan
Bak abi Kartal'ın önü bana bak.
Sisler, köpük makinaları.
Bak.
sesi bundan dinlemeyecek misin?
Evet.
Bluetooth'tan gönder.
Abuzer abi Kartal'ın önünde toz.
Filmi açtığımda nasıl Bluetooth?
Sesi Bluetooth'tan gönderemiyor musun?
O kadar teknoloji ilerlemedim.
Evet.
Ver telefonunu hemen göndereyim.
Ah, aç orada bir tane.
Abi Kartal'ın önünde buradan aldığım bir mavi jack var. Ama ucu kopuk kesilmiş hafif.
Nerede telefonun?
İkili uç duruyor sağlam.
Orada yeleğimin üstünde.
İkili uç sağlam. Sadece onun ucunda ekleme yapılacak. Tek bir.
Abi şuraya ben dört beş tane mini jack uç koydum, onlar bile kayıp.
Yok. Yok.
Yapayım dedim şirkete, onlar bile kayıp.
Evet, müsaade eder misiniz? Bir bağlan bağlantı kuralım.
Vay. Gel Başak gel gel. Gel kablolu yayına geçiyoruz.
Gel gel.
Kal.
Çekemiyorum.
Gel, uzaktan kumanda diye kullanıyorsun bunu.
Kablosuz yayına geçeceğiz şimdi, bekleyin.
Ama şey, telefonum error verdi.
Şey bağlı mı abi buna?
Kim? Her şey bağlı ona.
Hoparlör nerede?
Telefonum error verdi. Kapatmak zorundayım.
Kapat yavrum, tamam.
Erol kim?
Erol kim?